Hadi hızlı git.
Dün öğleden sonra saat 1-2 sıralarında 8A Sanayi Buhara İkbal hattında çalışırken bir yolcunun fenalaştığını gördüm. Rahatsızlanıp epilepsi geçirdiğini fark ettik. Yolcuların ve bizim müdahalemizle ani müdahalemizi yaptık. Arabayı sağa çekip durdurduk. Baktık kendisi yerde yığılı kaldı. En yakın hastanenin aciline yolcularla beraber hemen bir an önce yetiştirdik. Sağ olsun hastanedeki arkadaşlar da hemen bir an önce mücadele ettiler. Güvenlik falan hepsi anında acile yerleştirdik hastamızı. Tabii bu bizim vatandaşlık görevimiz. Bunu tüm şoförlerimizin yapması gerekiyor.